Merhaba. Bugünkü videomuzda yatırım dünyasında kullanılan farklı enstrümanları ve bu enstrümanların nasıl çalıştığını inceleyeceğiz. Hangi yatırım aracı daha uygun? Bu soruya yanıt bulmak için doğru yerdesiniz. Kısa vadeli kazançlar mı, uzun vadeli güvenli yatırım mı? Gelin, yatırım enstrümanlarının temel özelliklerini birlikte keşfedelim. Hisse senetleri, bir şirketteki mülkiyet paylarını temsil eder. Hisse satın aldığınızda, o şirketin küçük bir parçasına sahip olursunuz ve şirket kar payı dağıtırsa, bu kar payından yararlanabilirsiniz. Hisse senetleri, yüksek getiri potansiyeline sahip olsa da risk de taşır. Özellikle borsalardaki dalgalanmalar, hisse senetlerinin fiyatını etkileyebilir. Uzun vadeli yatırımcılar için hisse senetleri, önemli bir büyüme aracı olabilir. Tahviller, devletlerin veya şirketlerin borçlanmak için çıkardığı menkul kıymetlerdir. Tahvil aldığınızda, aslında o kuruma borç vermiş olursunuz ve belirli bir vade sonunda faizle birlikte paranızı geri alırsınız. Tahviller, genellikle daha düşük riskli ve sabit getirili yatırım araçlarıdır. Özellikle devlet tahvilleri, güvenli liman olarak kabul edilir ve düşük riskli yatırım arayanlar için ideal olabilir. Gayrimenkul, arsa, konut veya ticari mülk gibi fiziksel varlıkların satın alınmasıyla yapılan bir yatırım türüdür. Gayrimenkul yatırımları, kira geliri sağlama ve uzun vadede değer artışı beklentisiyle yapılır. Ancak bu yatırımlar likiditesi düşük ve başlangıç maliyeti yüksek olabilir. Gayrimenkul, genellikle portföyünüzü çeşitlendirmek ve uzun vadeli güvenli bir yatırım yapmak için kullanılır. Altın, tarih boyunca güvenli liman olarak kabul edilen bir yatırım aracıdır. Özellikle belirsiz ekonomik dönemlerde yatırımcılar, altını güvenli bir liman olarak görürler. Altın dışında gümüş, platin gibi diğer değerli madenler de yatırım amacıyla tercih edilir. Değerli madenler, genellikle enflasyona karşı korunma sağlamak ve portföy çeşitlendirmesi yapmak amacıyla kullanılır. Yatırım fonları, profesyonel yöneticiler tarafından yönetilen ve çeşitli varlık türlerine yatırım yapan fonlardır. E T F'ler ise borsada işlem gören fonlardır. Bu araçlar, farklı hisse senetleri, tahviller veya emtialara yatırım yaparak portföyünüzü çeşitlendirme imkanı sunar. Özellikle yatırım konusunda deneyimsiz olanlar için fonlar, risk dağıtmak adına iyi bir başlangıç noktası olabilir. Gördüğünüz gibi, yatırım yaparken kullanabileceğiniz pek çok farklı enstrüman var. Hangisinin uygun olduğunu belirlemek, finansal hedeflerinize ve risk toleransınıza bağlı. Eğer yatırım dünyasıyla ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.